Türkiye'yi seven ve hedefleri olan gençler, Oktay Sinanoğlu'nun hayatını bir araştırın. O kadar büyük e, başarılara imza atmış ki <laughs> benim anlatmam az gelir yani. Ama sözlerine değinmek istiyorum. E, hocam verin videomuzu gelsin, birlikte konuşalım.
Eğer aklınızı başınıza almazsanız yakında Türkçe'ye de bay bay Türkçe dersiniz. Türkçe giderse Türkiye gider. Bu yabancı dille eğitimle bilincini kaybeden, kimliğini kaybeden, feleğini şaşıran, ne olduğunu bilmeyen, atasına küfür eder hale gelen, kendi kültüründen haberdar olmayan ve haberdar olmadığı kendi kültürüne küfreden nesiller ve bu insanların sayısı arttıkça bu ülkede kendi vatan topraklarını yabancıya, kendi tapularını kendi eliyle veren şerefsizlerin sayısı bol bol artacaktır dedim. Olmadı mı? Oldu. Türkiye gitti. Türkiye gitti.
Arkadaşlar, kızgınlık yok, ikaz var burada. Aklınızı başınıza alın ne demek?